Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Minecraft üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Adamımı değiştirdim, artık bir Joker diye göstereyim. Suicide Squad'daki Joker yaptım. Yani yapmaya çalıştım. Gözleri denedim, denedim. Olmuyor. Olmuyor gözleri. Onların bu Joker'im böyle bir. Benim map hangisiydi? Aa. Vap. Ve bu benim özel map'im. Arkadaşımla ba- arkadaşlarımla bağlandığım map. Güzel bir map'tir. Şunlardan kurtulayım. Arkadaşımın içerisine koyayım gitsin ya. Bunun da eşyası olur. Arkadaşlar şimdi benim ondan daha ha, onun okunu koyuyorum geri. Yalan söyleyeyim. Kendi okumu da geri alıyorum. Onun oku güçlü olabilir. Onu alayım mı diye düşünüyorum. Onun okunu geri koyacağım ben. Allah. Onları kılıçla vursaydım patlardı ev. Bunu koy. Yok bu özel. Fırat'ın demişim ya. Joker olacaktı ismi. Ben eve gidip hemen... Evet. Şimdi ben şu önceden şöyle bir tane ev yapmıştım. Titan diye. Oha, bu domuz nasıl çıktı buraya? Tamam ya. Tamam alıyor. Oha, tek attı. O benim evimde aslında, arkadaşıma verdim. Benim evim artık burası. Güzel. Bayağı. Chest falan koyacağım. Şurayı kapatayım ben. Vallahi haberiniz olsun, ben bu evi geri ben bu evi mağarasına geri yapıyorum. Mağarasına orası. Şöyle bir de geri alıyorum arkadaş. Arkadaşımdan. Ona da çok güzel bir tane ev yapayım ben. Onun şurada bir tane ağaç ev vardı. Aldı pat. Çok kötü diye. Al bildiğiniz patlattı. Ondan mesela ben şimdi Alper'i hatırlıyorsunuzdur. Vlog'daki Alper. Bu onun evi küçük bir tane ev işte. Şu video çekiyor. Bunun bilgisayar. Ve şuradan da kola içiyor diye. Arkadaşımın evini de göstermek istedim ama patlattı. Niyeyse. Bir tane size bir şey, şuradan bir şey göstermiştim ya. Orayı açacağım ben geri. Çünkü Benim hani havuzum var ya. Burada boş bir yer var. Vega vega. Burası da böyle bir yer. Ben şimdi, şimdi kendi evimi göstereyim. Eşyaları falan bırakayım hemen. Şurada bir tane zırhım var. Onların hepsini bırakayım ben, yemin ederim artık sıkıldım. V S falan atacaktık ama ondan sonra internet internet kesildi. Ondan dolayı, ondan dolayı, ondan dolayı gider. Vallahi billahi şimdi. Şunları koy. Bunu da koy. Şu obsidiyeni de koy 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 koy. Sen git. En kullanacağım ok bu. C koy. Bunları da artık koyayım. Yatağım burada. Evin çok küçülmesini istemediğim için yatağı buraya koydum. Bayağı yorgunum çünkü şimdi saat akşamın akşam değil. Saat sabahın bir dakika. Saat sab dördü. Saat dört daha. Ama biz aşağıda oynamadığımız için ondan sonra Alper'lere falan gittik. Orada da video çekecektik. Kafa topu falan oynadık. Bağlandık. İşte biz bunları hep bağlandığımızda yaptık. Mesela ilk evi Alper bitirdi. Ondan sonra da ben Turap bitirdi. Ama ben kendi evimi ben bu evi büyüteceğim bayağı. Tarla. Tarla yapacağım şöyle. Odun, odun, odun. Odun. Şuradan şöyle bir giriş. Ondan sonra toprak. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir daha bağ- bağlamamızı istiyorsanız like atın. Like. Bildiğiniz like. Like tuşu var ya, ona basın. Yeter.
Ondan sonra bizi mutlu edin diye. Şu altta birazcık şey yapacağım. Bana bu kadarlık tarla yeter. Cam alalım. Cam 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 cam. Cem. İyice. Tam bu kadar yeter. Ben cam bulayım. İşte buldum. Hayır, tamam. Üf. Su kovası.
Allahümme salli aleyhi. Bir tane de şuraya lazım ya. Tam, tam da var. Şimdilik şöyle bir tane F. Arkadaşım ev patlatıyorum. Uyuz oldum ben. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bugün bu kadarlık video çektiğim için özür dilerim. Çünkü bayağı bir sürüyor benim video çekmelerim. Ve bugünlük videomuz da bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı lütfen unutmayın. Lütfen iyi oyunlar, iyi, iyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı.